Down sendromu, hocam bir hastalık dedi, sendrom diye geçiyor ama gerçekten bir hastalık mıdır? Sendrom demek ne kadar? Evet sendrom ama bir hastalık mıdır? Bunu herhalde biraz tartışmak gerekiyor. Ben farklılık demeyi daha çok seviyorum. Çünkü bu çocukların, bu insanların e, eksiklikleri yok. Bizden bir kromozom fazlalıkları var. Bu insanların bizden fazlalıkları var, eksiklikleri yok. Farklılar. Ama keşke, keşke bütün alanlardaki tüm diğer farklılıklar gibi Down sendromlu bireyleri de bu farklılıklarıyla kabul edebilsek, farklılıklarına saygı duyabilsek, bize toplumumuzun pek çok kalemdeki en büyük eksikliklerinden biri diye düşünüyorum. Çünkü Down sendromu bilinen en e, gerçek risk faktörü herhalde anne yaşı. Bunun dışında ırk, e, dil, cinsiyet, sosyoekonomik e, düzey, sosyokültürel e, düzey, bunların hiçbirinin e, çocuğun Down sendromunda olmasıyla ilgili e, bir etkinliği ya da bir etkisi bulunmamakta. Ama e, çok dramatik örnekleri de önümüzde var ki e, doğru rehabilitasyonla, doğru yaklaşımla, doğru sosyalleştirme mekanizmaları ve politikalarıyla topluma çok rahatlıkla entegre olabiliyorlar. Bedensel ve zihinsel farklılıkları biraz daha farklı. Ama e, topluma katkı sağlayabildikleri, toplumda yer edinebilecekleri e, farklı örneklerle defaten ispatlanmış durumda. Down sendromu gibi pek çok diğer sendrom, e, multidisipliner yaklaşım, birden fazla alanda ciddi yaklaşım gerektiren e, hastalıkları yönetmek için alanlarının uzmanı ihdas etmiş olmanız gerekiyor. Bünyenizde olması gerekiyor. Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi, diğer pek çok alanda ve pek çok bilinen e, nadir veya genel görülen hastalıklarda multidisipliner yaklaşımla bu hastalıkları, bu sendromları her açıdan yönetmeye hazır, yetkin ve yönetmeye de devam ediyor. Bu açıdan burada bu toplantının özelindeki hocalarıma ama genel kapsamda da hastanemizdeki bütün e, kliniklerdeki hocalarıma ayrıca tekrar teşekkür ediyorum.
Şuradaki fotoğrafta da aslında burada baktığınızda yirmi bir numaralı kromozom iki tane ama
Bunları görebiliriz. Aynı zamanda epikantus dediğimiz göz çevresinde kıvrılmaların fazla olmasını görebiliriz bu çocuklarda.
on on üçüncü haftalar arası C V S, on dört yirmi on beş yirmi arası amniyosentez ve yirminci haftadan sonraki süreçte de testlerle ilgili de hani genetik kısmı değil ama aileler bir şekilde e, biz bir risk olduğunda amniyosentezi öne, prenatal testleri önermeye başlamamızın doğru, doğrudan apaçık bir şekilde önermemizin nedeni şu oluyor. E, prenatal dönemde böyle bir risk olduğunda özellikle demin de söylediğim gibi bu e, postnatal olarak artık doğduktan sonra en baştaki slaytta işte gevşek bir bebek, gözleri çekik bir bebek.